O da senden M dört Orbion'a beş fark attım. Hate be. Bak bu arkadaşla V S atılır. Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Orbion'a beş mi attın?
Evet.
Ben de Orbion'a üç attım. O zaman sen beni iki farkla yenmen lazım.
Ta gel.
Tamam, kuruyorum hadi.
Let's go.
Hadi bakalım Orbion'a beş fark atan arkadaş bize neler yapar. Görelim. Salayım mı bu skoru? Salayım. Salayım da bir. Aslanım benim be. Arkadaşlar maça beş sıfır başlayacağız.
A few moments later.
iki oldu. Yanlışlıkla vuracağım artık, vur. Heh. Oldu oldu, güzel oldu. İki sayıyı da alsın da. Aslan kardeşim be. Tamamdır. Şimdi geliyorum. Hazır ol. Demek ki gelemiyormuşum. Oğlum çocuk çok kapalı oynuyor lan. Bu kadar kapalı oynamaya ne gerek var dostum? Kasma kendini, oyna hadi. Oyna üstüme, rushla bana. Bu ne ya? beş tane avans verdik, hala opsiyon, hala opsiyon. Böyle olmaz. Sen Orbion'a beş fark attın, kendine gel.
Arkandayım dostum, arkanda. Ses kas. Ses kas. Böyle olmaz.
Expired!
E bu direkt öldü.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Bak sen bak sen bak sen. Free Fire da atıyor. Öldük. Öldük. Hayır olamaz nasla. Lan mermi bitti. Allah kaç. Kaçının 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 komşular.
Cover me!
Neyse ya, güle eğlene V S'ye atıyoruz. Bu nasıl bir iş ya? E, ciddi olacak V S dediği. Bak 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 bak. Nasıl oynuyorum ama gördünüz mü bak. Eğimi kes. Neyse tamam tamam. Buraya kadar izleyen arkadaşlara zaten helal olsun. Vallahi ben olsam izlemezdim. Yani böyle rakip izlenmez. O yüzden hard oynuyoruz şimdi. Allah Allah. Bak sen şu işe. Ben kötü bir oyuncuyum arkadaşlar. Oynamayı bilmiyorum. Görüyorsunuz ya. Bak şuna bak bak bak, vuramıyorum bile bak. Bak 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 vuramıyorum bak. Görüyor musunuz? Beni kim izler? O yüzden sizlerden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani iki bin tane beni seven dostum var. Ya bu kadar kötü oynayan oyuncuyu kim sever?
Kill! Reloading!
Oho. E kanka nereye daha nereye daha nereye yani nereye kadar? Böyle nereye kadar kaçacağız? Kaçmak meşhurdur. Alıştım artık ya. İki hasar yiyince hop oradayım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nereye bakıyorsun aslan kardeşim? Nereye? Buradayım. Pusuyorum bak.
Reloading!
Hevaldeyim. Lan adamı görmüyorum lan. <laughs> Neyse neyse. Atayım mı buradan üç S? Bir S'lik canı vermiş, o yüzden atamadım.
Aynen aynen.
Allah sal beni. Allah sal beni. Sal beni, sal beni. Git buralardan. Canım yok. Kafa hizasını tam ayarlayamadım. Orada algoritma dağıldı. Bütün matematiksel hesaplarım gitti. Çöp. Tüh. Nasılsın? Bir de beyler şimdi fark atarsam quit atar diye korkuyorum. Adama baksana. Şimdi ben bu adama bir on fark atsam quit atar çıkar. Ondan sonra biz nasıl Orbion'u yenen adamı yendik diye video atacağız. Neyse neyse. Hadi bundan sonra bir sayı vermeyelim bakalım. Gerçekten sayı vermemeye çalışacağım. Hayır. Hayır. Heh. Gelme. Gelme git. Gelme git. Git buralardan. Terk et. Şunu bir değiştireyim. Heh, ben geliyorum şimdi.
Killing spree for the blue team! Reloading!
Allah. Çok kötü kaldım ya. Neyse neyse. Nasıl varmış ya?
Cover me!
<laughs> Ya var ya. Ne güzel ne güzel.
Cover me!
Artık önüme gel.
No mercy!
Bana pik atma. Atma.
Reloading! Blue team is in the lead.
Şurada pussam beni görebilir mi?
<laughs>
Killing spree for the blue team!
İki arkadaşın V S'sini taklit ediyoruz şu anda. Bilin bakalım onlar kim?
Nice shot! Cover me!
Bu ne lan? üç yüz M S. Evet, anladım abi. Silah almıyor eline. Adama bak adama. Elimden gelse... Lan ne oluyor?
The blue team leads with thirty seconds left. Target down! Reloading!
Hadi hadi son sayıyı da alayım. Arkadaşlar güzel bir vuruş geliyor. Gelmiyor, gelmiyor. Hadi bir daha gel.
Cover me!
Gelmiyor, bir daha gel, bir daha gel. Evet. ORBION'a beş fark atan insana yirmi altı on iki quit attırdım. Heyt be, başlığa bak sen.